Merhabalar. Bugün Didim Akbük'te size tam müstakil bir villa tanıtacağız. Villamız doğanın içinde gerçekten tamamen yeşillik bir bölgede çok güzel bir villa, sakin bir bölge. Bölgedeki yaşayan insanlarla da görüştük. Burası gerçekten çok güzel diyorlar. Sessiz, sakin. Denize de yürüyüş mesafesi yaklaşık 15 dakika 1 kilometre uzaklık var denize. Drone görüntülerinde zaten göreceksiniz. Drone görüntüsünde buradaki doğayı da göreceksiniz. Burası toplamda 321 metrekare arsa içinde yapılmış tam müstakil havuzlu bir villa. Evet, şimdi şöyle biraz daha etrafı tanıyalım ama ondan önce bir şey söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar biz buradan video çekiyoruz. Geçen gün başımıza gelen bir olayı anlatalım size. İsviçre'den bir abimiz bizim videolarımızı görmüş. Türkiye'de yaşayan kardeşine söylemiş. Demiş ki işte ben bu villayı beğendim. Ben bunu almak istiyorum. Sonrasında gelişen olay şöyle. Biz gerçekten büyük emekler veriyoruz bu videoları çekerken. Yani hava soğukmuş, çok sıcakmış hiç dinlemiyoruz. Gidip sonuçta ekmek parası kazanıyoruz bu işten ve bu videoları çekmek zorundayız. Bizim videolarımızı sözde kendi akrabası dediği bir kişiye, o da emlak işi yapıyormuş, ona atmış. Bizim videomuzla beyefendi gidip pazarlığını yapmış malın. Abi normalde bize gelmiş olsaydı biz normal komisyon hakkımız neyse onu alıyoruz. Ama abi sana şöyle söyleyeyim, akraban dediğin adam hem emek hırsızlığı yapmış. Tabii ki siz de yapmışsınız bu emek hırsızlığını. Aldığın villanın üstüne de 80.000 TL fazla söylemiş sana, haberin olsun abi. Dürüst insanlarla çalışın. Kimsenin hakkını, emeğini yemeyin. Bunu da şöyle söyleyerek başlayalım. Şimdi villamızı tanıtalım. Evet, villamızda büyük bir havuzumuz var. Havuz bu bölgelerde çok önemli. Çünkü her zaman denize git gel olmaz. Müstakil parselde olduğu için burada rahat rahat bütün gününüzü geçirebilirsiniz. Zaten havası çok iyi. Çam ağaçlarının içinde süper bir villa yapılmış. Evet, şimdi villamızı tanıyalım. Burada bir engelli rampamız var. Yani tekerlekli sandalyeyle yaşamak zorunda olan insanlar için gerçekten uygun bir şey yapılmış. Rahatlıkla evin içine girebiliyor. Evet, girişte hemen sağ tarafta bir tane banyo tuvaletimiz var. Kapımızı kapatalım. Ayakkabılarımız ve vestiyerimiz burada mevcut. Evet, buradan da salona doğru giriyoruz. Salonumuz büyük, yaklaşık 32-33 metre bir salon var, net metrekare. Güzel bir salon, büyük bir salon. Direkt havuz tarafına bakıyor. Zaten girişte bu araç otoparkının olduğu yerler taşlarla döşenmiş. Gerçekten çok temiz bir villa yapılmış. Taş duvar işçiliği çok iyi. Metrekare çok iyi. Bahçe metrekaresi çok iyi. Güzel şık bir villa. Fiyatı da 2 milyon TL pazarlık var. Bu yapan arkadaşımızı daha önce çok yerini satmıştım. İşçiliği de gerçekten düzgündür. Temiz de bir esnaf. Evet.
Evet, burada da ayrı mutfağımız var. Bu mutfağımız da çok geniş. Yaklaşık 15 metrekarelik bir mutfağı var. Büyük bir mutfak. Ayrı mutfak çok önemli biliyorsunuz. Bu tarz villalarda da ayrı mutfağın olması gayet iyi. Şimdi şurada bir alan oluşturulmuş. Onu da size anlatalım şöyle. Şimdi burada bütün yemeğinizi falan burada yiyebileceğiniz bir teras alanı var. Emre onu biraz daha detaylandır. Burası gayet şık. Buranın üstünün kapanmasına da gerek yok. Üst kattaki çıkmadan dolayı buranın üstü kapanmış. Buraya atarsınız sandalyenizi, masanızı. Burada rahat rahat kahvaltınızı yapabilirsiniz havuzun başında. Tam müstakil burası. Mutfağımızı biraz daha böyle detaylı çekelim. Yavaş yavaş çekelim. Sonra üst kata doğru geçelim. Evet, şimdi bir üst kata çıkıyoruz. Zaten iki katlı bir villa. Görüyorsunuz merdiven işçiliğimiz falan da çok iyi. Malzemelerimiz çok güzel. Şöyle diğer banyomuzdan başlayalım çekmeye. Çok geniş bir banyomuz var. İkinci banyomuz bu. Evet. İlk yatak odamız. Yatak odamız 20 metrenin üstünde bir yatak odası. Büyük bir yatak odası. En geniş yatak odası da bu. Buradan balkona çıkış var. Biraz sonraki tanıtacağımız odadan da balkona çıkış var. Onu daha sonra balkonu biraz daha sonra göstereceğim. Arkadaşım şöyle tavan aydınlatmalarını falan da biraz daha net çeksin. Odayı size iyice tanıtsın. Evet, burası yan cepheye bakan çocuk odamız diyelim buraya. 14 metrekarelik bir oda. Burada iç tarafta bir alan oluşturulmuş. Buraya gömme dolap konularak tamamen geniş bir yani çift kişilik yatağını buraya koyduğumuzda gayet net, güzel, geniş bir alan oluşacak burada. Evet, onu da tanıttık. Şimdi son odamıza geçeceğiz. Ona geçmeden önce yine Emre size detaylandırsın. Evet, şimdi üçüncü ve son odamıza geçiyoruz. Burası da yaklaşık 18 metrekarelik bir oda. Toplamda kullanım alanı yaklaşık 125 metrekare net oturum alanı var toplamda iki katın. Şimdi şöyle bu odamız da gayet geniş. Bütün Otomatik panjurlu ve sineklikleri, her şey hazır halde. Evet. Biraz önce ilk tanıttığımız odadan çıkılıyordu balkona. Büyük odadan. Buradan da balkona çıkılıyor. Gördüğünüz gibi çok büyük bir bahçe alanımız var önümüzde. Havuzumuz var. Evet. Didim Akbük'teki doğayla iç içe tam müstakil bu villamızın fiyatı 2 milyon TL, AHS İnşaat Emlak tarafından satılıktır.